Senin ince, uzun, beyaz ellerin yüreğimi alan bir serinlik sanki. Al bir kadife üstünde ellerin dursa biraz, tabloların en güzeli olur inan ki. Ellerini düşündüm geceler boyu. Ellerin içimde akıp duran su. Ellerin türküler, uykular kadar güzel. Ellerin karanfil kokusu. Mısra mısra, beyit beyit ördüğüm, ellerindir düşlerimde ayan beyan gördüğüm. Uzat ellerini avuçlarıma, uzaktan bakmak mı yüz görümlüğüm? Ateşim var, hastayım, sayıklıyorum. Ellerin aklımda en güzel yorum. Koysan ellerini alnıma biraz, bütün ateşimi alır diyorum. Kapı, pencere, masa, duvar, odamın her yerinde ellerinden gölge var. Bir gün gelsen evime şaşıracaksın, açılacak birer birer kendiliğinden kapılar.